Zengin detoks yapar, fakir oruç tutar. Peki hangisi gerçek açlık? Birileri açlığı arınma olarak adlandırırken birileri bunu zorunluluktan yapar. Peki açlık dediğimiz şey fiziksel bir yoksunluk mu yoksa bir kimlik göstergesi mi? Tarihte açlık görünmeyen bir sınıf göstergesiydi. Saraylarda tabaklar dolup taşarken sokaklarda insanlar sadece koklayabiliyordu. Fransız devriminin kıvılcımı bile ekmek kuyruğunda bekleyen insanlar tarafından atıldı. Bugün de bu değişmedi. Kimileri aralıklı oruçla kilo vermeye çalışırken kimileri açlıktan başı dönerken işe gidiyor. Çünkü aynı açlık farklı dillerle aktarılıyor. Birileri kendilerini arındırırken diğerleri hayatta kalmaya çalışıyor. Sağlıklı beslenme trendleri, yeme düzenleri, gıda takviyeleri. Bugün ne yediğimiz değil, neyi yiyebildiğimiz bizi sınıflandırıyor. Ve senin tabağın sadece beslenmeni değil, sınıfsal aidiyetini de gösteriyor. Aç kaldığın bir günü hatırlıyor musun? Tercih miydi yoksa zorunluluk muydu? Peki bu durum sana ne hissettirdi? Yorumlarda konuşalım. Sofranda gördüğün her şeyin bir hikayesi var. Anlatmaya devam ediyorum. Merak ediyorsan takip et.